Çamlıhemşin'de toplu konut tepkisi büyüyor. Her seçimde söz verdiler, 21 yıldır değişen bir şey yok. Rize'nin turizmde öne çıkan ilçelerinden Çamlıhemşin'de yıllardır dile getirilen toplu konut eksikliği artık hem kamu personelini hem de vatandaşları isyan ettirme noktasına getirdi. İlçede görev yapan öğretmenler, sağlık çalışanları, jandarma, polis, imamlar, kaymakamlık ve belediye personelleri, hatta esnaflar ortak bir noktada buluştu. Artık söz değil, icraat istiyoruz. Yıllardır aynı sözler, hiçbir somut adım yok. İlçede görev yapan kamu personeli barınma sorunu nedeniyle Çamlıhemşin'de kalamayıp Ardeşen, Pazar ve Hamidiye gibi ilçelerde ev tutmak zorunda kaldıklarını dile getiriyor. Özellikle kış aylarında zorlu yol koşullarında sabah erken saatlerde yola çıkan memurlar, görevimizi severek yapıyoruz ama sürekli yollardayız. Yazın bir şekilde idare ediyoruz ama kışın sis, kar, heyelan ve buzlanma nedeniyle hayatımız tehlikeye giriyor. Her gün kilometrelerce yol kat ediyoruz, diyerek yaşadıkları güçlüğü anlattı. Bir öğretmen, sabahın erken saatinde pazardan yola çıkıyorum. Akşam eve dönene kadar 3 saatim yolda geçiyor. Ev bulamadığımız için ilçede kalamıyoruz. Bu sadece öğretmenlerin değil, tüm kamu çalışanlarının ortak sorunu, ifadelerini kullandı. Sağlık personelleri ise özellikle nöbet sistemi nedeniyle ilçede konaklama ihtiyacının daha da zorunlu hale geldiğini vurguladı. Hastalarımız için geceleri hastanede kalıyoruz ama dinleneceğimiz bir lojman ya da toplu konut yok. Bu şartlarda uzun süre dayanmak zor. Çamlıhemşin'de görev yapmak fedakarlık gerektiriyor. Jandarma, polis ve din görevlileri de benzer sorunlarla karşı karşıya. İlçede kalacak yer bulamayan güvenlik personeli, günlük ulaşım maliyetinin ve yorgunluğun hizmet kalitesini olumsuz etkilediğini belirtti. Bir polis memuru, bizler halkın güvenliği için görevdeyiz ama sabah erken saatte dağ yollarından geçerek ilçeye ulaşmak hem zaman hem enerji kaybı. Çamlıhemşin'de görev yapmak fedakarlık istiyor, dedi. Belediye çalışanları ve kaymakamlık personeli de aynı noktada birleşti. İlçede görev yapan hiçbir kamu personeli konut sıkıntısından muaf değil. Herkesin ortak derdi barınma. Bu durum hem motivasyonu hem de verimliliği düşürüyor. Esnaf da mağdur, memurlar ilçede kalmadığı için ekonomi durgun. İlçe esnafı da toplu konut eksikliğinden doğrudan etkilendiklerini söylüyor. Çamlıhemşinli bir işletmeci, memurlar ilçede yaşamadığı için ilçe ekonomisi canlanamıyor. Akşam herkes aşağı iniyor, burada alışveriş yapan, yaşamını sürdüren kimse kalmıyor. Bu sadece konut değil, ilçenin geleceğini ilgilendiren bir mesele, ifadelerini kullandı.
Rize'nin tüm ilçelerinde konut planı var, Çamlıhemşin yine yok. Vatandaşlar, Rize'nin diğer tüm ilçelerinde toplu konut projeleri planlanırken Çamlıhemşin'in sürekli göz ardı edildiğini belirtiyor. Bir vatandaş şöyle konuştu. 81 ilde neredeyse her ilçede TOKİ projeleri yapıldı. Rize'nin tüm ilçelerinde çalışmalar ya başladı ya da planlama aşamasında. Ama Çamlıhemşin yine yok. Her seçimde bu dönem başlıyoruz deniyor ama 21 yıldır aynı sözler tekrar ediliyor. Artık bu oyalamalardan bıktık. Ayder konuşuluyor ama Çamlıhemşin unutuluyor. Vatandaşlar ayrıca Ayder Yaylası'ndaki yatırımların sürekli gündemde olmasına karşın ilçe merkezinin ihmal edildiğini dile getirdi. Ayder'de projeler, yatırımlar, toplantılar yapılıyor. Herkes Ayder'i konuşuyor ama Çamlıhemşin merkez neden konuşulmuyor? Burada da memurlar, öğretmenler, sağlıkçılar, güvenlik güçleri yaşıyor. İlçe merkezinin gelişmeden Ayder'in gelişmesi ne kadar anlamlı olabilir sözleriyle tepki gösterdiler. Çamlıhemşin köy olma yolunda. Son olarak birçok vatandaş, ilçedeki konut ve altyapı eksikliklerinin genç nüfusun göç etmesine ve yerel ekonominin zayıflamasına neden olduğunu belirterek, bu gidişle Çamlıhemşin ilçe kimliğini yitiriyor, köy olma yoluna gidiyor. Yöneticiler artık bu gerçeği görmeli çağrısında bulundu. Çamlıhemşin halkı, kamu personeli ve esnafın ortak talebi net. Seçimden seçime verilen sözler değil, kalıcı çözümler istiyoruz. Çamlıhemşin'de toplu konut artık bir lüks değil, bir zorunluluk haline geldi. Haber Yavuz Günay.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.